Bombayı kur ve patlat.
Gel uzun gidelim.
Tamam.
Kısa başı.
Sarı var. A site var.
Arkam geliyor.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Oha lan. Alt tünel.
Oo. Kısa vardı galiba ama.
Bir kısa biri mid.
Zula kazandı.
Alırız bunlar bot da. Bizim takımda
Bombayı kur ve patlat.
Ben daha adam göremedim ya.
gir B'ye girek.
Monitörlerim hızlı diyeceğim de. Çünkü ben
Da şey değil de.
gördüğüm an vuruyorlar beni.
A gel kur da gidelim.
Kanka şu midi vurun artık ama ya.
Bomba kuruldu.
Keltoş yavaş.
Kırık var bir tane yaklaşıyor.
Bir kişi kaldı.
Mid.
Geldi kapı.
İki kişi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Kısa oynayacağım şeyden midden.
Tamam.
Bakayım bir. Belki şu sniper'ı düşürebilirsem.
Tam kafadan.
Bak
Kapı var bir tane ve mid kapı.
Zula kazandı.
B oynayalım mı yine?
Bombayı kur ve patlat.
Gir gir.
Alak ya bunları B'ye yakın atıyor.
Oo.
Hay
İki tane B var. Mid var. Nasıl tarıyorlar baksana.
Zula kazandı.
Ya takımı çok değişik veriyor ya, ben anlamadım. Uzunu tutamazlar bak, uzuna gireriz.
Bombayı kur ve patlat.
Sen arkadan bomba at.
Tamam.
Ben smoke patlatayım.
Tutmadı bomba.
Siktir git amına koyayım.
Gel uçak önü var. Uçar sarı.
Attım sisi.
Sarı da var bak. Öldü.
Bir tane daha var.
A site, A site.
Bir kişi kaldı.
Oy.
Helal.
Yat amına.
Ne oldu?
Gladio kazandı.
Heh, geç yansıttı. Helal be, TK gelmiş.
Bombayı kur ve patlat.
Yemedi mid. Uzun olabilir.
Bekle smoke patlatayım.
İki site.
Daha yok muydu?
Ses geliyor ama iki tane. Bir kısa deneyeceğim ben.
Allah darlarsan çok güzel olur.
Ama bizim adam öldü.
Onu alırım ben.
Sniper kesiyor ya.
Alırım onu.
Bir kişi kaldı.
Girdik A'ya.
La canı bir ya.
Tek başınasın.
La canı bir la.
Canı çok az.
Mitte.
Kısa geçiyor.
Kısa.
Canı az az.
Bence taarruzu bırakma.
Bomba kuruldu.
Tek mermiye gider bu.
Uzun mu geçti acaba?
Büyük ihtimal kısa da. Kısa. Heh.
Lider katili. Gladio kazandı.
Hele. Gel yine uzun girek, uzun tutamıyorlar.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam. Bombanı atıyorum.
Bombayı şuradan at.
Yemedi.
Traktör önü. Öldü traktör önü.
Sniper sıkıyor gene var yine oradan. Ya bunu bizim adam zannettim ya.
Zula kazandı.
Arkamız da gelmiş zaten bu arada.
Bombayı kur ve patlat.
Bir tane B var.
Mid'den açıl be, gel ben de geçiyorum.
Kırık var.
Allah belanı. Xbox canı bir. Canı bir onun. Çok az. Az da canı la.
Direkt elektrik direği helal.
Ha.
Gladio kazandı.
Şunlara söyle de mide smoke atmasın.
Beyler bir de gerçi değiştik ama. Bir de smoke atmayın ha, sniper keseceğiz.
Tamam buradan zaten.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa var.
Adam kısa geçmiş.
Ne yaşıyorsun ya?
Giriyor A'ya.
Oha.
Kendi base rampa.
B'ye de girdiler.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Alır ikisini de la. Çok güzel. Mavi mavi
Mavi.
Bir kişi kaldı.
helal lan.
Öldü. Mid geldi.
Tek başınasın.
Hele.
Lider katili.
Nereye pustu bu adam göremedim ben onu.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kısaya geçiyorum ben.
Ananın amı ya.
Nerede öldü?
Çöpte.
Yemedi bomba. Kısa da geldi değil mi? Kısa girdi beyler. Adam artı 4 de beni alıyor ya.
Bak güzel oynuyor bak bu.
Bomba kuruldu.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Sen A git, B'ye gidiyorum ben.
Tamam. Kısa geldi.
Hiç beklediğim yere oynamıyorlar ya.
Uzun da bu. Uzun traktör.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Geç A'ya.
Tamam.
B oynayacaklar ama dur bakayım.
Kısadan da basabilirler bilmiyorum.
B B.
Biliyorum. Girdiler mi B'ye?
Aynen.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ya siktir git, kapının arkasında ölüyorum.
Uzun girdi ya.
Bir kişi kaldı.
Mid'den ses geldi ama.
Mid'de bizim adam dolanıyor. Şu B'ye gitse söyle sen de bende ninja var.
Gel uzun da gel. A'ya girdi gel. Mid'den git mid'den. Vuruyor bombayı.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Al site. Al artık, al artık. Kör gözünü siktiğim ya. Deli diyorlar ya. Seni almış klana.
Tamam. Sen Adanalı mısın?
Bomba imha edildi.
He?
Gladio kazandı.
Nerelisin sen?
Ben Sivaslıyım.
Aa,
Bomba bölgelerini koru.
2 kilim var ya.
Kısa başı karanlık. Kısa kısa. Öldü kısa. B'ye girdi bir.
Geliyorum.
Biri de karanlıktı.
Bir kişi kaldı.
Tamam, bu da kendi base. Büyük ihtimal kısa baş.
Uzun geçiyor.
Öldü.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bir bomba sallayacağım cam önüne.
Allah bak.
Yemedim. Uzun olabilirler belki. Gerçi ayrıldılar ama.
Bir kişi kaldı.
Nerede lan? Evet, alt tünel.
Gladio kazandı.
Eline sağlık.
Maçı kazandın.
Eyvallah. Dur şu Arif'i.